Ayvacık'ta üreticiler yüksek bedel istenen ve tepkiler üzerine iptal edilen iki B arazileri ile ilgili beş aydır karar beklediklerini belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Sayın Cumhurbaşkanım, Allah razı olsun. Yüksek rayiç bedellerini çiftçilerimizle beraber gündeme getirip zateninize arz etmemiz üzerine Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi zateninize arz etmesi üzerine Sayın Bakanlara vermiş olduğunuz talimatlar doğrultusunda rayiç bedeller iptal oldu. Buraya kadar şükranlarımızı arz ediyoruz. Ancak aradan beş ay geçmesine rağmen Sayın Cumhurbaşkanım yeniden bir rayiç fiyatlandırması yapılamadı. Bu da çiftçimizin kafasında çok açık ve net şu soru işaretini oluşturmaktadır. Ve deniliyor ki siz seçime kadar bunlar iptal edildi, seçimden sonra bu fiyatlara bile kurban olacaksınız diye buradan zateninize arz ediyoruz. İşte burada görmüş olduğunuz sadece çiftçilerimizin bir kısım temsilcileri. Sayın Cumhurbaşkanımız, dedesinin dedesinden ata toprağı olan, geçimini bu toprak üzerinde sağlayan, hatta öyle yerler var ki kayanın üzerine toprak dökerek fındık yetiştirmiş olan insanların bu köylerde kaldığı için devletimiz tarafından ödüllendirilmesi gerekirken bir nevi devletimiz tarafından köyler boşaltılsın, şehirlere yığılma olsun dercesine Çankaya'da arsa, Samsun'un Mecidiyesi'ndeki bir arsa fiyatına bu yerler bu çiftçilerimize satılmak istenmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız, bu ilçe yirmi bir yıldır zat halinize ve Cumhur İttifakı'na destek olmuş bir ilçedir. Son seçimde de on yedi ilçenin içinde yine zat halinizi Cumhur İttifakı birleşenleriyle birlikte birinci parti yapmıştır. Bunun mükafatının Ayvacıklı ve Samsunlu, Karadenizli çiftçiye bu olmaması gerektiğine inananlardanız. Onun için yüce makamınıza arz ediyoruz. Seçime üç gün var. Bu zat halinizin otuz saniyelik bir talimatıyla çözülebilecek bir hadise. Çiftçilerimizin birçoğu diyorlar ki biz on dört Mayıs'ta yirmi bir yıldır yaptığımız görevimizi yine yerine getirdik. Ama yirmi sekiz Mayıs'a kadar Bize müjdeli haber verilmediği takdirde biz orağımızı, girebimizi, baltamızı alıp tarlamıza gidip işimize bakacağız. Ya da müjdeli haberi alıp sandığa koşa koşa gideceğiz. Son görevimizi de ya zat halinize yerine getirmiş olacağız diyorlar. Takdir yüce makamınız diyor. Saygılar arz ediyorum.